Herkese merhaba, ben Necmi OSMANOĞLU. Bugün yine yeni bir içerikle karşınızdayız arkadaşlar. Size faydalı olacağını düşündüğüm bir video çekeceğim yine bugün. Bugünkü konumuz arkadaşlar, dış cephe renkleri ve dış cephede hangi ürünleri kullanmalıyız, hangi boyayı kullanmalıyız. Bununla alakalı size bilgi vereceğim. Yine bir doğaçlama video olacak arkadaşlar. Şimdi kartelimize bir bakalım. Filli boyanın standart dış cephe renk kartelasını göstereceğim size arkadaşlar. Ve en çok satılan dış cephe renklerini size göstermeye çalışacağım. Şu an Filli Boya'da hazır stok renk kartelası bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bununla beraber arkadaşlar, stok renk kartelasında eğer renk beğenmiyorsanız, seçemediyseniz burada Filli Boya'nın dış cephe yelpaze renkleri de var. Burada herhangi bir filli boya bayisine gidip bunlardan beğenebilirsiniz. Ve renk sınırımız yok arkadaşlar. Biliyorsunuz Filli Boya'nın renklendirme makinesi olduğu için bu makinenin çalışma prensibini size daha önceki videolarımda da göstermiştim. İstediğiniz rengi hemen makinede yaptırıp alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şöyle konuya girelim. En çok satılan dış cephe renkleri hangileri diyelim. Şu an Filli Boya'da biz satışlarımıza göre yorum yaparsak en çok satılan renk arkadaşlar 38 S5. Bu gördüğünüz karteladaki şu üst kısımdaki gri alt tonlu ve yan tarafta beyaza yakın kırık beyaz dediğimiz yine gri alt tonlu açık renkler var arkadaşlar. Bu aşağı doğru baktığınız zaman bunları kombinleyebileceğiniz koyu renkler var. Burada 38 S5 dediğimiz ana renk olarak kullanıldığı zaman arkadaşlar binanızı çok şık ve ferah gösteren bir renk. Sade ve şık duran bir renk. Bunun yanında 38 S5'in yanına kombin yapabileceğiniz burada koyu griler de var arkadaşlar. Mesela 38 S5'in yanına 38 S2 ve 38 S5 uygulandığı zaman çok şık ve sade duran bir bina ortaya çıkıyor. Tabi renkler kişiye göre değişir. Hemen bu yan tarafta geldiğimiz zaman toprak tonlu, azıcık sarıya kaçar, toprak tonlu bej renkler var. Burada da kombin olarak baktığınız zaman en çok satılan 17 S5, ana renk olarak kullanılır. Açık renkler genelde arkadaşlar ana renk olarak çok kullanılan renkler. Aynı tonlarda burada geldiğiniz zaman yanına kullanabileceğiniz 17S3 var. 17S2 var. Bu tamamen renkler kişiye özeldir biliyorsunuz. Onun için yelpazeden veya hazır karteladan istediğiniz rengi beğenip filli boya makinesinde yaptırabiliyorsunuz. Hafif pembe ve kırmızı alt tonlu olan renkler var burada. Burada da en çok satılan 16S5. Şöyle göstereyim. Ana renk olarak tabii en çok kullanılan. Onun yanında kombin olarak mesela baktığınız zaman 15S2. İşte bu koyu renkler arkadaşlar, ana renginizi açık seçtikten sonra dediğim gibi açık renklerinizi ana renk olarak seçtikten sonra kartelada zaten açıktan koyuya doğru kombinleyeceğiniz renkler altta size yardımcı olacak arkadaşlar. Dediğim gibi bu kombinleri yelpazeden seçerek de yapabilirsiniz. Şimdi asıl önemli olan rengi beğendiniz. Ama hangi ürünü kullanacaksınız? Filli boyanın kalite kalite serileri var. Size birkaç serisini tanıtacağım. En çok satılan, en çok talep gören ve en çok müşterilerimizin memnun olduğu ürünlerin teknik özelliklerini size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ürün tanıtımına geçelim. Şimdi arkadaşlar karşımızda filli boyanın 3 çeşit dış cephe ürünü var. Bunlar kalite kalite değişiyor. Burada alabileceğiniz dış cephe ürünlerini size tanıtacağım arkadaşlar. Tabii filli boyanın arkadaşlar bu 3 çeşit dış cephe ürününden hariç başka serileri de var ama size en çok satılan ürünlerini tanıtacağım. Mesela Ampibolin Silk arkadaşlar normal dış cephe boyalarına göre daha parlak, dokusu ipek mat bir üründür. Burada Augusta Silan filli boyanın en çok satılan dış cephe boyasıdır arkadaşlar. 10 yıl renk solmama garantisi olan bir üründür ve filli boyanın en çok satan ürünüdür. Yine yanında normal silikonlu dış cephe boyası Augusta Sil vardır arkadaşlar. Bu üç ürün filli boyanın en çok satan dış cephe ürünleridir. Şimdi tabi bunları seçerken özellikleri nedir? Bunlarla alakalı size filli boyanın teknik bilgilerini verdiği bir video göstereceğim arkadaşlar. İlk önce Amfibolin Silk'ten başlayalım. Bunun tanıtım videosunu size göstereceğim arkadaşlar.
Dış cephelerinizin farklı ihtiyaçları için aradığınız boyaya cevap Amfibolin Silk. Silikon modifiye saf akrilik, ipeksi mat dış cephe boyası Amfibolin Silk. Cephe ile bütünleşir, UV ışınlarına karşı yapıyı korur, uzun süreler renk ve parlaklık dayanımı sağlar, nefes alır, suyu iter, uzun yıllar temiz kalır. Klasik saf akrilik bağlayıcılardan yüksek oranda içeren boyaların nefes alma kabiliyetleri sınırlıdır. Filli boyanın geliştirdiği özel silikon teknolojisiyle Amfibolin Silk üstün nefes alma özelliğine sahiptir ve uygulandığı duvardaki nemi dışarı atar. Dökülmeyi engeller. Üstün hidrofobik özelliği sayesinde dışarıdan gelen suyu içeri geçirmez. Güneşin zararlı UV ışınları Amfibolin Silk'e dokunamaz. Özel pigment bağlayıcı sistemi sayesinde yüksek UV direnci sağlar, rengini ve ipeksi mat parlaklığını uzun yıllar boyunca korur. Ağır iklim şartlarında bile formunu uzun süreler korumayı başarır. Elastik yapısı sayesinde yüzeyde oluşmuş kılcal çatlakları köprüler ve uygulandığı yüzeyle paralel bir şekilde esner. Amfibolin Silk kendini uzun yıllar sağlam tutabildiği gibi uygulandığı yapıyı da korur. Oluşturduğu karbondioksit bariyeriyle yapı içindeki korozyonu engeller. Brüt yüzeylerde gönül rahatlığıyla kullanılabilir. Amfibolin astar, yapılarda bulunan tuzların çözünerek boya yüzeyine çıkmasını engeller. Amfibolin Silk düz boya olarak uygulanabildiği gibi inceltilmediğinde son kat grenli boya olarak da kullanılabilir. Amfibolin Silk örtücüdür. Yüzeye kolay sürülür ve cephe ile bütünleşir. Isı yalıtımı sistemleri üzerinde güvenle kullanılır. Amfibolin Silk, filli boyanın uzman renklendirme sistemi Renksmatik sayesinde canlı ve ipeksi mat tonlarda binlerce renk seçeneği sunar. Dış cephede farklı ihtiyaçlarınıza çözümler üreten Amfibolin Silk, filli boyadan. Dış cephelerinizin farklı ihtiyaçları
Şimdi arkadaşlar Amfibolin Silk'i tanıttık. Şimdi de Augusta Silan'la alakalı teknik videomuza geçeceğiz arkadaşlar. Bu ürün Filli Boya'nın en çok satan dış cephe ürünüdür. Bunu da arada söylemek istiyorum. Şimdi videomuza geçelim.
Filli boyadan dış cephenin yeni yıldızı Akusto Silan. Duomax koruma etkisi sayesinde maksimum su iticilik ve maksimum nefes alma özelliği artık bir arada. Yenilikçi aktif silikon teknolojisiyle geliştirilen Akusto Silan, dış cephelerin kuru kalmasını sağlayarak ısı yalıtım sistemlerinin performansını arttırır, enerji verimliliği ve tasarrufuna katkı sağlar. Cepheyi nemden dolayı oluşacak kirlenmelere karşı korur. Filli boya artık filli boyadan da ileri. Filli boyadan dış cephenin
Evet, Augusto Silan'ın teknik bilgisini verdim arkadaşlar size. Güvenle kullanabileceğiniz bir dış cephe boyası. Dış cephede filli boyada %80, %90 kadar bir satış oranına sahiptir Augusto Silan. 10 yıl renk solmama garantisi olan, özellikle dış cephede arkadaşlar koyu renklerde renk solması çok karşılaşılıyor. Bu tarz koyu renkler kullandığınız zaman arkadaşlar kaliteli bir dış cephe boyası kullanmanız lazım. Yoksa kar, yağmur, güneş gibi dış etkenlerden dolayı renkleriniz çok çabuk solabilir. Ama Filli Boya'nın bu ürünlerinden birini kullanırsanız uzun yıllarca renginiz solmaz. Evet, videomuzu toparlayalım arkadaşlar. Standart renk kartelasından da renk seçebiliyorsunuz. Yelpaze kartelasından da renk seçebiliyorsunuz. Ve bu seçtiğiniz renkleri Filli Boya'nın bayisine gelerek renklendirme makinesinden renklendirip alabiliyorsunuz. Biz de firma olarak Kartal İstanbul'da Uyan Yapı olarak hizmet vermekteyiz arkadaşlar. Videomun size faydalı olduğunu düşünüyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz memnun olurum. Videomun faydalı olduğunu düşünüyorsanız diğer videolarıma da bakın arkadaşlar. Yorumlarda yazarsanız kafanıza takılan şeyleri cevap yazarım. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.